Merhaba arkadaşlar. Sık kafa karıştıran bir sorunun çözümüyle beraberiz. Hemen sorunun çözümüne başlıyorum arkadaşlar. Bakınız, logaritmik bir denklemim var ve bu denklem üzerinden kökler çarpımını sormuş. E, bunu bir videoda çekmiştim arkadaşlar. Orada anlatırken biraz e, sanırım geçmedi izleyiciye. Şimdi hemen bunun üzerinden çözüm yapıyorum. Bir, öncelikle bize verilen ifadeyi arkadaşlar ikinci derece bir denkleme çeviriyoruz. Logaritma üç x arkadaşlar çarpı logaritma üç tabanında dokuz artı logaritma üç tabanında x, o da eşittir logaritma üç tabanında dört artı logaritma üç tabanında x. Arkadaşlar burası iki yapar. Ben burada logaritma üç tabanında x dediğime arkadaşlar bir a değişkeni atayacağım. Lütfen buraya dikkat. Ben bunu yazdıktan sonra arkadaşlar burası a çarpı iki artı a, o da eşittir log üç tabanında dört <clears throat> artı a yapar. Buradan da arkadaşlar iki a artı a karemiz, bir de eksi a'mız, bir de eksi log üç tabanında dördümüz geldi. Burası arkadaşlar a kare artı a eksi log üç tabanında dört eşittir sıfır. Şimdi sevgili arkadaşlar biz bu değişkeni değiştirmeseydik şurada logaritma üç tabanında x'e a dedik ya, köklerimiz x bir ve x iki olsa logaritma üç tabanında x birimiz a bir, logaritma üç tabanında x ikimiz de arkadaşlar a iki olurdu. Biz neyi arıyoruz arkadaşlar? x bir artı x iki, özür dilerim, x bir çarpı x ikiyi arıyoruz. Onu da bir düzelteyim. X bir çarpı x iki arıyoruz. Peki ben bu iki ifadeyi arkadaşlar taraf tarafa toplasam a bir artı a ikimiz logaritma üç tabanında x bir artı logaritma üç tabanında x iki gelmez mi? O halde burası tabanlar aynı olduğu için logaritma üç tabanında x bir çarpı x ikiyi getirmez mi? İşte arkadaşlar bu yüzden biz değişken değiştirdiğimiz ifadenin kökler toplamının x bir ve x ikinin kökler çarpımına eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla x bir çarpı x ikimiz a bir artı a ikiden, yani bu denklemin kökleri olan a bir ve a ikiden kökler toplamı eksi b bölü a, buradan eksi bir gelir. O halde x bir çarpı x ikimiz arkadaşlar eksi bir geldiğinden bu durumda logaritma üç tabanında x eşittir eksi bir. Buradan da arkadaşlar x eşittir üç üzeri eksi bir olur. bir bölü üç doğru cevaptır.